Bazı cümlelerine değinelim. üç sıfıra rağmen hala tur ortada. Futbolda her şey mümkün dedi. Biraz o rehaveti de korumak istiyor bir yandan.
Evet. Özlediğimiz Mourinho basın toplantıları. İçinde fazlaca tekniğin, taktiğin, oyunun konuşulduğu e, basın toplantıları. Kendisinin ligde de benzer açıklamalarda maçları değerlendirmesini temenni ediyorum. Çünkü özlüyoruz bunları. Çünkü Mourinho gibi bir beynin e, basın toplantılarına çok sıklıkla ligde çıktığı zaman e, tamamen olayı farklı çerçevelerden değerlendirip bazen üst perdeden hakem, bazen üst perdeden eleştirel yaklaşıp basın toplantılarına geç kalıp basın toplantılarında yerlerde oturup poz verip ya da e, erkenden bitirip gitmesi bizler için çok verimli olmuyor. E,
Hakem problemi görmediğinde aslında dediğin gibi o konulara çok girmiyor.
evet.
Dün de iyi kontrol ettiğinden bahsetti hakemin ama ligde çoğunlukla bunu konuştuğumuz için basın toplantısında da evet daha çok onu görüyoruz.
Aynen. Hep olayın dışını konuşmuş oluyoruz. Dilerim daha fazla bu oyunu konuşma şansımız olur. Ve burada hocanın da özellikle Yusuf çerçevesinden olayı değerlendirmiş olması önemli.
Umarım. Evet.
Ee, lütfen.
E, açıklamalarını da ben tekrar aktarayım. Yusuf'a çok dikkat etmem gerekiyor. Çok büyük potansiyeli var. Ayaklarının yere basmasını sağlamamız gerekiyor. Onu böyle koruyucu da bir tavrı var aynı zamanda.
Hı hı. Kıymetli. Yusuf için inanılmaz bir senaryo bu. Şu anda Mourinho ile birlikte çalışıyor olması ve Mourinho ile birlikte aslında yıldızının parlama noktasına gelmesi çok kıymetli bir durum.
Evet, evet.
Ve Mourinho'nun ona sağlayacağı mentörlük bence onun çok daha fazlasını vermesini sağlayabilir.
Hı hı.
O da belli ki oyunu çok iyi biliyor, çok iyi yetişmiş ve oyunun içindeki yapması gerekenler konusunda da kendisine söylenen talimatları yapma konusunda yetersizlik gösteremiyor.
Hı hı.
Birçok teknik direktörün oyuncudan isteklerini alamadığıyla alakalı geri dönüşler alıyoruz hocalarla yaptığımız görüşmelerde.
Evet.
Ama Yusuf'un hocanın isteklerine karşılık verme konusunda yeterli futbol bilgisine sahip olduğu da aşikar.
Bazı oyunculara daha değindi.
Hı hı.
Bunlardan biri de İrfan Can Eğribayat'tı. İstersen onu da konuşalım.
Tabii ki.
Çünkü dün yine önemli kurtarışlara imza attı. Ki son oynadığı karşılaşmalarda hep övdüğümüz bir isim oldu. Livakovic'i aratmadığından da çok fazla bahsettik. E, nasıl buldun onu?
Yani İrfan'la alakalı tabii kalesine iki tane şut isabet etmiş olsa bile nihayetinde kaleci dediğiniz zaman kalede olduğunda güven vermesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
İrfan'ın ben geçtiğimiz yılda Livakovic'ten önce de e, aldığı sürelerde çok iyi işler yaptığını, Livakovic'in yokluğunda da oynadığında gerçekten iyi işler yaptığı düşüncesindeyim.
Evet.
Her ne kadar imajını biraz daha futbol dışı konularla e, biraz bence zedeli olsa bile oyunun içerisinde kaldığı sürece iyi performans sergileyen bir kaleci.
Hı hı.
Hatta ben Livakovic'in transferi gerçekleştiğinde de İrfan böyle oynuyorsa İrfan'la zaten devam edilmeli. Livakovic'in formayı hak etmesi lazım demiştim o günkü yorumlarımda.
Hı hı.
Aynı çizgideyim her zaman. Yani bir kalecinin formayı hak etmesi lazım alması için. Sadece marka olduğu için kaleye geçmeye gibi bir senaryonun olmaması gerekiyor ki geçtiğimiz yılda <clears throat> aslında Fenerbahçe'nin belki de şampiyonluk kaçırma sebebi Livakovic'in kurtarış yüzdesinin çok düşük kalmasıydı.
Evet. E,
İşte bugün de İrfan aslında güven veriyor. Ha, formayı alabilir mi?
tam onu diyecektim. Formayı sence Livakovic'ten alır mı?
Bence alamaz.
Alamaz diyorsan e, Livakovic'ten ne eksik yönü var gördüğün diye sorayım.
Yo, Livakovic çok iyi. Yani geçtiğimiz yılki Livakovic performansına göre bu sezon Livakovic daha iyi noktada. O yüzden de Livakovic'in ritmi çok iyi seviyelerde olduğu için İrfan'ın o seviyenin de üstüne çıkması lazım. Şu anda ben Livakovic'ten daha iyi konuma konumlandıramıyorum İrfan'ı.
Hı hı.
Ama yokluğunu aratmıyor çok fazla.
Evet.
Ama geçtiğimiz yılki senaryoda İrfan belki de o formayı alabilirdi İsmail Kartal'dan.
Aynen öyle. E, orta sahayı biraz konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
Fred ve Szymański ikilisini ve tabii kanatlarda da Osayi Samuel ve Kostić vardı. Kostic'in performansından bahsettik. Dünün en iyilerinden biriydi, hatta en iyisi bile diyebilirim ben kendi özelimde.
Hı hı.
Osayi Samuel'i nasıl buldun?
Yani verimsiz. Biraz daha verimli olabilirdi.
Ya orada Oğuz'un performansına, iyi performansına çok fazla alıştık aslında son zamanlarda.
Doğru.
Osayi'nin de biraz bence artık kendini ben buradayım e, demesi gerekiyordu bu maçta biraz.
Demesi lazım. Ve olmuyor. Yani şöyle bir gerçeklik var. Sanki oyuncunun aklı da Fenerbahçe'de değil gibi. Yani böyle bir izlenim veriyor.
Evet.
Sanki gitmek üzere, gitmek istiyor. Hani bir güzel bir teklife gidecek. Yani böyle bir hava veriyor dışarıya. Ve Fenerbahçe'deki sahaya çıkan on bir adam artı üstüne de işte Mert Müldür, Mert Hakan'ı seksen altıda girdi. Cenk de doksanda, Talisca. Yani bütün oyuncu grubunu saysak belki de aklı oyunda değilmiş izlenimi veren tek isim Osayi.
Hı hı.
Ya bu senaryo geçtiğimiz yıl böyle değildi. Bu sezon ne değişti dersen Mourinho'nun oynatmaya çalıştığı oyun mu Osayi'ye uygun gelmiyor?
Evet.
Ben pek öyle olduğunu da düşünmüyorum. Sanki biraz oyuncunun aklı Fenerbahçe'de değilmiş gibi bir izlenim var ama onun da şunun farkına varması lazım. Artık sezonun kalan kısmını iyi geçirmek zorunda ki hayal ettiği yerlere gidebilsin.
Peki, e, peki eleştirdiğin hiç nokta oldu mu bu mücadelede? Değişiklikleri de biraz konuşabiliriz.
Hı hı.
İlk değişiklik kırk altıda Mert Müldür, Osayi Samuel değişikliğiyle geldi. E, Talisca yetmiş beşinci dakikada oyuna girdi. Mert Hakan Yandaş'ı değerlendirdi ve e, son uzatmalarda Cenk Tosun En-Nesyri değişikliği var.
Evet. Ya ben biraz daha sanki Anderlecht takımına bu kadar fazla kanat ortası fırsatını verilmemesi gerektiği düşüncesindeyim. Yani maç içerisinde Anderlecht'in her ne kadar Fenerbahçe ceza sahasının çevresine çok yaklaşmamış gibi gözükse bile Fenerbahçe'nin ceza alanına ortalarla yirmi yedi tane top gönderdiler.
Hı hı. Evet.
Belki de bunun biraz daha engellenmesi Fenerbahçe için iyi olabilirdi. Ha, ne oldu? Skriniar karşıladı. Yusuf karşıladı. Bir şekilde Fenerbahçe bu atakları savuşturdu ama bu maçta benim gözlemlediğim Fenerbahçe'den negatif olarak söyleyebileceğim iki şey var. Osayi Samuel, Samuel'in performansı. İkincisi de çok fazlaca Anderlecht'e kanat ortası fırsatını Fenerbahçe e, oyuncuları tarafından tanınmış olması.
Peki istersen Galatasaray karşılaşmasına geçelim.
Tabii.
Fenerbahçe Anderlecht mücadelesini konuştuk. Şimdi biraz da A Z Alkmaar Galatasaray karşılaşmasıyla devam edelim. Biraz şöyle yukarılardan aşağılara düşeceğiz ne yazık ki. Çünkü dört birlik beklemediğimiz bir mağlubiyet söz konusu.
Evet, ne yazık ki. Hı hı.
Hollanda takımlarına karşı, A Z Alkmaar'a karşı biraz zorlanıyor gibi gözüküyor Galatasaray ki lig aşamasında da karşı karşıya gelmişlerdi. Oradaki mücadele bir bir eşitlikle bitmişti. Ama o özellikle o maçtaki şok presi, hareketli yapısı Galatasaray'ı da zorlamıştı.
Hı hı.
Bu mücadelede de yine hızlı başlayan bir A Z takımı vardı.
Evet.
Nasıl buldun?
Ben şöyle söyleyeyim. Bak önümde kağıt var bir tane. yirmi tane madde çıkarttım.
Nedir?
Fener Galatasaray'ın oyunuyla alakalı yirmi tane olmaması gerekenin olduğu senaryo.
Hı hı. Nelerdir?
Şimdi bu kadar fazla taktik anlamda, teknik anlamda eksiğin bir doksan dakikaya sığmaması lazım. Birazdan detaylandıralım istersen. Birincisi bu. İkincisi, Galatasaray'ın içindeki köstebeğin hala bulunamadığını görüyoruz. Ya Allah aşkına sevgili Demet, Avrupa maçlarında, milli takım maçlarında millet rakibinin kadrosuna ulaşmak için drone kaldırıyor. Drone kaldırıyor.
Evet.
Antrenmanlarına casus göndermeye çalışıyor. Bizde ise kulübün içinden birileri takımın kadrosunu dışarıya paylaşıyor. Yani hadi çok alternatifi olmayan bir kadro olabilir. Ama nihayetinde sen Galatasaray bununla çıkacak. Hatta şöyle bir noktaya geliyor. Muhtemel olarak bile vermeyenler var. Galatasaray bununla çıkacak. Özel haber diyor. Ya rakip Avrupa'da bir takım. Ligde bir takımdan bahsetmiyoruz. Bir zahmet Avrupa arenasına çıkan bir takımla müsabakaya edilecekse, oynanacaksa kadronun özeli olmasın. Birincisi sızmasın.
Evet.
Hadi sızmaz gerçekleşti. Ya lütfen.
Ya, ama dört birlik mağlubiyeti de tamamen buna bağlayamayız.
Ya ben